Nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Köprüden mi çıktın? Anneciğim çok güzel. Köprü. Buradan sular akıyordu aslında ama kapatmışlar anneciğim buranın sularını. Hadi şimdi parka gidelim, gel. Parka gidelim anneciğim artık. Olur mu? Parka gidelim mi?
Anne oturayım mı?
Neden oturuyorsun? İyi otur biraz. <laughs> Anneciğim bacaklarına tahta parçaları batar. Kalk kalk. Öyle kayılmaz, bacaklarına tahta parçaları batar, acır anneciğim, gel. Olmaz. Bacaklarını acıtır burası, gel. Hadi anneanneyi bulalım. Anneciğim çok yoruldun, hadi. Dondurma çubuğu atmışlar anneciğim, evet. Ama yerlere çöp atılmaz ki. Neden böyle yaramazlık yapıyorsunuz? Yürü koş, parka gidiyoruz, koş. Anneanne hangi parka gittin sen? Biz seni göremiyoruz. Gel gel, bulacağız şimdi, bulacağız, sen gel. Şuradan geçebilirsin aşkım. Oradan geçebilirsin.
Oradan mı?
Evet, buradan. Anneanneyi buldum mu? Bulamadım. Hayır, o değilmiş.
Hayır, o değilmiş.
Geç bakalım buradan.
Anneanne. Anneanne. Nerede? Yok.
Oturuyor orada.
Oturuyor. Oturuyor. Anne. Anne.
Çok mu eğlenceli?
Ya.
Kayacaksın mı?
Kayacağım.